Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size oval taban e, yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu oval taban e, benim çok beğenilen sayfamda e, saçaklı çantanın oval tabanı. E, onun üzerinden anlatmaya çalışacağım size e, oval taban yapımını. E, bu ölçülerde yaptığımız oval tabanın eni kırk iki santim oluyor yaklaşık. Ama bu konuda net bir şey söyleyemeyiz. Çünkü ipin kalınlığına göre, elinizin sıkılığına veya gevşekliğine göre ölçü sayısı değişebilir. Onu siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle taban ölçüsünü vereyim size. Bu ölçülerde bir tabana ulaştığınızda şöyle eni otuz dört otuz beş santim uzunluğu, yüksekliği de dokuz santim bir taban örüyoruz. Bu ölçülerde tabanı elde etmek için kırk iki adet zincir çekiyorum. kırk iki adet. Ama siz bunu eliniz daha gevşekse, daha iri çekiyorsanız, e, bu zincir sayısını azaltabilirsiniz. Veya eliniz çok sıkıdır, ipiniz çok incedir, küçük olmasın derseniz zincir sayısını arttırarak daha büyük bir çanta elde edebilirsiniz. kırk iki zincirimi ben çektim, hazırladım. Tığım üç numara tulip. Ee, zincirin bu yüzünden değil, arkasını çeviriyoruz. Arkada, ortada gördüğünüz şu zincirin arkasının içinden geçeceğiz. Ben tabanlarımda iki kat ip yürütüyorum. Daha kalın, daha tok dursun diye. Şöyle iki kat ipimi de hazırladım. İlk sıra biraz zahmetli olabiliyor. Şu ipimi de şöyle alacağım. Ekrandan çıkmamaya özen gösteriyorum ama şöyle bir saniye. Bir saniye hemen olacak. Evet. İlk sık iğnemi yaptım. Arkasından devam ediyoruz. Yanındakine de yine arka taraftan. Bu arkadan batınca şurada daha düzgün bir e, görüntü oluşuyor. Daha temiz, daha düzgün. Şu ortayı oluşturacağız şimdi. Yanındakine de yine arka tarafından battım. Bu arada iki kat ipin içinden yürütüyorum. Şöyle. İlk sıra dediğim gibi zahmetli ama inanın değiyor bunu yapmaya. Taban hem daha güzel, daha düzgün duruyor. Hem daha tok duruyor bu iki kat ipi yürütünce. Sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz.
Sıranın sonuna geldim. Son sık iğnenin içine beş tane sık iğne yapacağız. Birinciyi yaptım. Bu ikincisi. Bu üçüncüsü. Bu dört. Bu da beşinci sık iğne. Bu ilk sırayı biraz elinizi gevşek tutarak yapın ki çok sıkışma olmasın. Sonra sıranın diğer tarafına geçtik. Sıranın sonuna kadar her sık iğnenin tepe noktasına birer kere batarak gideceğiz. Tabi bu arada bu çift kat ipimizi içten yürütmeye devam ediyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidelim. Sıranın sonuna geldim. Ee, her ördüğümüzde şöyle çekiştirerek el ütüsü yapalım. Taban iyice otursun yerine. Son sık iğnenin içine yine diğer başta yaptığımız gibi beş tane sık iğne yapacağız. Aynı deliğin içine. Birincisini yaptım. İkincisini yaptım. Aynı deliğe batıyorum tekrar. Üçüncüyü de battım. Ve dördüncüyü battım. Ve beşinci son sık iğnemi de batıyorum. Aynı deliğin içine. Beş kez arttırma yapmış olduk. Şimdi sıradaki sık iğnenin içine batarak her sık iğnenin tepe noktasına birer kere batarak diğer uca kadar gideceğiz. Buraya bir işaretleyici takalım ki sıranın sonu olduğunu anlayabilelim. İşaretleyicimi taktım sıranın bittiğini anlayabilelim diye. Sıranın sonuna geldim. Bir önceki sırada iki taraf, başta ve sonda beşer kere arttırma yapmıştık. Aynı sık iğnenin içine batarak. Şimdi bu beş tane arttırdığımız her sık iğnenin tepe noktasına iki kere batacağız. İki tane sık iğne yapacağız yani. İlk sık iğnenin içine bir tane yaptım sık iğne. Aynı deliğe bir daha batıyorum. İkinci sık iğnemi de yaptım. İkinci sık iğneye geldim.
Bir tane sık iğne yaptım. Aynı deliğe bir tane daha sık iğne yaparak arttırmış oldum. Arttırdığım üçüncü sık iğnenin içine ilk sık iğnemi yaptım. Aynı sık iğneye bir daha batarak ikinci sık iğnemi yaptım. Dördüncü sık iğnemin içine de bir kere battım. Aynı sık iğneye bir daha batarak iki kere batmış oldum. Ve arttırdığım beşinci son sık iğnenin içine bir tane yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Ve sıranın sonuna kadar her sık iğnenin tepe noktasına birer kere batarak gidiyoruz. Diğer uçta da aynı işlemi yapacağız. Yani her sık iğnenin içine iki kere batarak yine beş kez arttırma yapmış olacağız. Sıra sonuna geldim. Ee, bu başta yaptığımız işlemin aynısını burada da yapacağız. Burada beş tane arttırma yapmıştık. beş tanenin ilkine batıyorum. İlk sık iğnemi yapacağım. İlk sık iğnemi yaptım. Aynı yere bir daha batarak ikinci sık iğnemi yaptım. Diğer tarafta yaptığımız işlemin aynısını burada da yapmış olacağız. Yani beş kere arttırmış olacağız burada da. İlk sık iğneyi yaptım. Bu da ikinci sık iğne. Üçüncü sık iğneye batıyorum. Bir tane yaptım. Aynı yere batarak bir tane daha yapıyorum. İki. Dördüncü sık iğnenin içine de ilk sık iğnemi yaptım. Aynı yere bir daha batıyorum. İkinci sık iğnemi de yapıyorum. Son sık iğnenin içine de batıp iki kere sık iğne yaptım. İki tane. Beş tane artırmamı yapmış oldum. Yine sıranın sonuna kadar her sık iğnenin tepe noktasına birer kere batarak ikinci sıramızı tamamlamış olduk bu arada. Şimdi üçüncü sıramıza başlıyoruz. Burası sıra sonuydu ya. İki sıramızı tamamladık. Bir, iki, bir, iki. İki taraftan da sayınca iki sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü sıramıza başladık. Üçüncü sıramızda sıranın sonuna kadar her sık iğnenin tepe noktasına batarak gelelim. Üçüncü sıramızda yine sıranın sonuna geldik. Bir alt sırada beş tane arttırma yapmıştık. beş tane arttırdığımızın ilki burada. bir, iki kere arttırmıştık. Şöyle daha yakından göstereyim. Bunun ilkine tek yapacağız. İlkine bir tane sık iğne yapacağız. İkincisine iki tane sık iğne yapacağız.
İkinciyi de yaptım. Yine burada arttırdığımız iki tane sık iğne. İlkine tek yapıyoruz. İkincisini iki tane batarak arttırmamızı yapmış oluyoruz. Bu işlemi beş kere yapacağız. Yani ne yapıyoruz? Bir tek batıyoruz. İkincisini çift batıyoruz. Bir tek bir çift yapmış oluyoruz. İkinciyi de battım. Yine yanındakine tek batıyorum. Onun yanındakine iki kere, yani çift batıyorum. Bir battım, aynı noktaya bir tane daha çift oldu. Son arttırdığımız yer yine ilkine tek batıyorum. İkincisine çift battık. Yine sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Diğer başta da aynı işlemi yapacağız. Yani bir tek bir çift arttırma yapmış olacağız üçüncü sıramızda. Üçüncü sıramızın bu ucuna da geldik. Burada da yine arttırdıklarımızı burada bellidir sanırım. Birinci arttırmam, ikinci çiftim, üçüncü çiftim, dördüncü çiftim ve beşinci çiftim. İlk çiftimin ilkine tek batıyorum. İkincisine çift batacağım. Bir kere battım, aynı sık iğneye bir daha batıyorum. İkinci sık iğnemi de yapmış oldum. Yine ilkine tek batıyorum. İkincisine çift batıyorum. İlkine tek battım. İkincisine çift batacağım. Bir, aynı noktaya bir tane daha batıyorum. İki. İlkine tek battım. İkincisine çift batıyorum. Yine ilkine tek batıyorum. İkincisine aynı yere bir daha batarak çift batıyorum. Üçüncü sıranın bu başında da bir tek bir çift yaparak arttırmalarımızı yapmış olduk. Yine sıranın sonuna kadar şimdi dördüncü sıramıza geçmiş oluyoruz. Dördüncü sıramızda da iki tek bir çift yapacağız. Sürekli arttırdığımız için o aradaki sayılar gitgide çoğalacak. Üçüncü sırada bir tek bir çift yaptık. Dördüncü sırada iki tek bir çift yapacağız. Beşinci sırada üç tek bir çift. Altı sıra taban olana kadar bu şekilde tabanı örmeye devam edeceğiz. Dördüncü sıranın arttırmasını da göstereyim size sıra başına geldiğimde.
Dördüncü sıramızda da her arttırdığımız noktanın tepesine çift batacağız. Bir önceki sırada arada birer tane sık iğne kalmıştı. Dördüncü sırada iki tane sık iğne kalıyor. Bir, iki, ikisini tek öreceğiz. Üçüncüye çift batacağız. Yani iki tek bir çift öreceğiz dördüncü sırada. Bir tek yaptım. İki tek yaptım. Arttırdığımız nokta zaten belli oluyor. Buraya çift batacağım. Şu noktaya çift batacağım. İki tek bir çift yapacağız dördüncü sıramızda. Aynı noktaya bir kez daha batarak çift yaptım. Bir tane tek örüyorum. Bir tane daha tek örüyorum. Üçüncüye çift batıyoruz. İki tek bir çift yapıyoruz dördüncü sırada. Bir tek, iki tek, üçüncüye çift batıyoruz. Son arttırmamızı da yapalım. Bir tek, iki tek, üçüncüye çift batacağız. Yine sıranın sonuna giderek dördüncü sıramızı da tamamlamış olacağız. Diğer uçta da burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Zaten son iki sıramız kaldı. Bu dördüncü sıramızdı. beş ve altıncı sırada bitiriyoruz. altı sıra taban öreceğiz. Beşinci sırada da nasıl arttıracağımı göstereyim. Beşinci sıramızda da üç tek bir çift yapacağız. Dördüncü sıramızda bir saniye şu ilk arttırmamı yaptım. bir, iki, üç tane öreceğiz. Arttırdığımız nokta zaten görünüyor. Yani beş kez bu arttırdığımız noktaların tepesine arttırma yap. Çift batacağız yani. İlk arttırmamı yaptım. Bir sık iğne ördüm. İkincisini ördüm. Üçüncüsünü de ördüm. Şimdi arttırdığımız noktaya geldim. Arttırdığımız noktada şuraya çift batacağız. Her sıra başında bu arttırdığımız noktaların tepesine batmamız yeterli. Yani beş kere. beş bu başta arttırma yapmış oluyoruz. beş bu başta arttırma yapmış oluyoruz.
üç tek bir çift yapacaktık ya. Bir yaptım sık iğne, iki yaptım sık iğne, üçüncü sık iğnemi de yaptım. Arttırma yapacağım yere geldim. Bir kere battım. Aynı noktaya bir daha batıp çiftimi yapmış oldum. Bir sık iğne yaptım. İki sık iğne yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Şimdi aynı noktaya iki kere batarak çiftimi yapmış olacağım. Bir sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım ve arttıracağım. Yine sıranın sonuna kadar gideceğiz. Ve öbür uçta da aynı işlemi yapacağız. Yani üç tek bir çift yapacağız. El ütüsünü yapmayı ihmal etmeyin. Mutlaka böyle çekiştirerek el ütüsünü yapalım her sırada. Beşinci sıramızı da burada bitireceğiz. Bir sıramız kalıyor. Altıncı sırada bitiyor. Aynı işlemi altıncı sırada da burada üç tek bir üç tek bir çift yapmıştık beşinci sırada. Altıncı sırada da dört tek bir çift yaparak tabanımızı tamamlayacağız. Şöyle sayabiliriz. Daha yakından göstereyim. Ortası belli zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. Ortadan yine başlıyoruz buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. Buradan yukarıya da sayacağız. Her yerden altı sıra olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra tabanımızı oluşturduk. Bu taban dediğim gibi e, saçaklı çantamın e, tabanı. altı sırayı bitirdikten sonra yüz otuz sekiz ilmek oluyor. Sanırım yüz otuz sekiz ilmek. Bir iki ilmek eksik olabilir ya da fazla olabilir. Önemli değil. Siz daha büyük bir çanta yapmak istersiniz. Zincir sayısını da arttırabilirsiniz. Taban sayısını da arttırabilirsiniz. altı sıra değil de yedi sırada örebilirsiniz. Benim elimin e, ayarına göre bu genişlik bence bana göre ideal. Çünkü ben bu tabanın üstüne dümdüz e, sık iğne yaparak çıktığımda kırk santim eninde e, bir çanta elde etmiş oluyorum. Bu da saçaklı çantam için ideal bir ölçü bana göre tabii. Ee, başka ne vardı? Ha, saçaklı çantamın Bu altı sırayı yaptıktan sonra dümdüz hiçbir işlem yapmadan, arttırma eksiltme işlemi yapmadan her sık iğnenin tepe noktasında birer kez batarak dümdüz örüyoruz ta ki yirmi yedi santim olana kadar. yirmi yedi santim sık iğne ördükten sonra e, V kısmının anlatımı da bir önceki videomda mevcut. Oradan bakarak saçaklı çantamı örebilirsiniz. Örecek olanlara şimdiden kolaylık diliyorum. Videolarıma beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Ee, ücretsiz kanalıma abone de olabilirsiniz destek olmak amacıyla.